Abdullah bin Amr radıyallahu anh'dan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gözünü haramdan çevir. Hadis-i şeriften dersler. Kur'an-ı Kerim'de hem erkeklere hem kadınlara ayrı ayrı hitap ediler, hitap edilerek gözlerini haramdan sakındırmalarının emredilmesi bu hadis-i şerif ile tefsir edilmiş ve pratiği gösterilmiştir. Yani diyelim ki gözün bir anda sana haram olan bir karşı cinse takıldı. Hemen gözünü çevir. Göz, kulak, el, ayak bunların hepsi emanettir. Ve bu emanetlerin sahibi yarın bunların hesabını soracaktır. Şehvetle harama bakmak, göz emanetine sahip çıkmamaktır. Zira ayet-i kerimede belirtildiği gibi kulak, göz ve gönül bunların hepsi yaptıklarından sorumludur. Veda haccında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile aynı deveye binen ve bu yüzden Redifur Rasul diye anılan Fadıl İbni Abbas, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Müzdelife'den Mine'ye dönerken genç bir kadın bir soru sormak için yaklaştı. Aynı devede olan Fadıl kadına bakmaya başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini Fadıl'ın yüzüne tuttu. Fadıl yüzünü hafif çevirdi. Yine baktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar elini Fadıl'ın yüzüne tuttu. Sonra kardeşimin oğlu, bugün kişinin kulağına, gözüne, diline sahip olup yargılanacağı gündür buyurarak mübarek eliyle de Fadıl'ın yüzünü tutup çevirdi. Ne zaman, nasıl, kime, ne kadar bakmak gibi soruların bütün cevaplarını aslında şu ayet-i kerime bize özetliyor. Allah gözlerin hain bakışını ve kalplerin gizlediğini bilir. Rabbimiz zinaya yaklaşmayı dahi yasakladığına göre elbette ki gözle bakmak da yasaklanmış olmaktadır. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözü haramdan çevirmenin faziletinden bahsederken de şöyle buyurmuştur. Bir kadının güzelliği bir Müslümanın gözüne çarpar da ondan gözünü çevirirse Cenab-ı Hak o Müslümana lezzetini kalbinde duyacağı bir ibadet bahşeder.